Şimdi bu yeni gelmiş ORC araştırma, biraz kavga edelim chatle. Onu istiyorum şimdi. Şey kavgasına girelim yine. Ya bu anketler yalan. Ya bu ORC İyi Parti'ye yakın. Ya yok şöyle yok böyle. Katılıyoruz. Aa, Bursa'da geldi. Çok iyi. Çok iyi. Hayır abi, ORC doğru gösteriyor. En son seçimleri bilmiş. Bu ORC kime? Zafer Partisi nerede? Memleket Partisi yanlış. AK Parti bu kadar oy alamaz. Biraz da bunun kavgasına girmek istiyorum. Yani ama şey yapacağım. Bu sefer chat kendi arasında kavga etsin. Chat'e mücadele etmeyeceğim. Sapma payı zaten %2. Aynen. O tayfa var bir de. Sapma payı %2 tayfa var. Anket öyle yapılmaz. Bunun için şöyle bir şey lazım. Bu tayfa komple yerini alsın şu anda. Türkiye Değişim Partisi bu kadar oy mu alır? Gelecek Partisi bu kadar oy mu alır? Chat'le mücadele edeceğim. Nasıl? Bak böyle yapacağım chat'e. Böyle yapacağım. Chat'e hiç bakmayacağım ve sadece haber şeye bakacağım. Anketlere bakacağım. Bu problem çözülmüş olacak tamamen. Bitti yani direkt. Kararsızlar öyle dağıtılmaz tayfası var. Zafer Partisi %78 tayfa gelecek şimdi. Evet. Şimdi ORC araştırma il il yapmış olduğu çalışmaları devam ediyor. Kocaeli, Antalya, Rize, Ankara, Konya ve Bursa sonuçlarını yayınlamışlar. ORC araştırmada sevgili dostlar İyi Parti'nin oyu yüksek çıkıyor. Gelecek Partisi'nin oyu yüksek çıkıyor. Türkiye Değişim Partisi'nin oyu yüksek çıkıyor. Bununla alakalı çeşitli spekülasyonlar var. İşte eskiden MHP'ye yakındı, iktidara yakındı. Şimdi İyi Parti ile anlaşmış diyen var. Gelecek Partisi ve Türkiye Değişim Partisi'nden para alıyor diyen var. Bir tane adam çıkıp sürekli şey diyor. Gelecek Partisi ORC benim paramı vermedi diyor. O var. Bununla alakalı çeşitli dedikodular var. Ama hepsini bir kenara bırakıyoruz. Anket olduğu için, bütün anketlere de baktığımız için Areda'sı, şeyi, Asal'ı, Optimar'ı, Avrasya'sı, Aksoy'u hepsine baktığımız için buna da bakacağız tabii ki. İçerik çünkü bu da bir nevi. Şimdi Kocaeli'de bir araştırma yapmışlar. Demişler ki bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? 1780 kişiyle yapılmış bu araştırma. Yapılan bu araştırmaya göre ben de bir yandan Kocaeli 2018 seçim sonuçlarını açıyorum. Bir de Kocaeli 2019 seçim sonuçlarını açıyorum. Şimdi açıyorum. Jobs'cim hoş geldin. Bizde de atabarı var. Evde duruyor arka şeyde. İstersen çıkartayım. Evet. Sonuçları çıkarttık. Bakıyoruz. Bu yapılan araştırmaya göre Altılı Masa'nın oyu %43, 49,3, yani Millet İttifakı'nın oyu %49,3, Cumhur İttifakı'nın oyu %39,6'ymış. Öyle diyor.
2018'de sonuç neymiş? Cumhur İttifakı'nın oyu %60'mış. %40'a düşmüş. Bu şeye göre, anket şirketine göre. Millet İttifakı'nın oyu da 32,6'ymış. 49,3'e çıkmış. 2018'de böyle. 2019'a bakıyorum. 2019'daki seçimlere göre AK Parti tek listeden girmişler. AK Parti'nin oyu %55'e düşmüş. %60'tan %55'e düşmüş. Millet İttifakı da İYİ Parti listesinden girmiş ve Saadet Partisi ayrı girmiş. İkisinin oy oranı %37 yapıyor. Onların oyu da %32.6'dan %37'ye çıkmış. Yani %5 puanlık bir değişim var Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı arasında. Burada da diyor ki Millet İttifakı'nın oyu %37'den 49'a çıktı diyor. Buna nasıl oluşuyor? Şimdi son 2019 yerel seçimlerde %32,6 almış İyi Parti. Yerel seçimlerde CHP ile ortak liste olarak girmişler. 2018'de de toplam oyları %30,3'müş. 30,4'müş. 30,4'ten 33'e çıkmış. Saadet'i de eklersen 38. Burada da diyor ki 49'a çıkmış. Şimdi 2018'de %10,3 olan İyi Parti oyu %21,3'e çıkmış. Burada %20,1 olan CHP oyu 22,9'a çıkmış. 48,3 olan AK Parti oyu 34,3'e düşmüş. MHP'nin oyu 11,4'müş. 5,3'e düşmüş. HDP'nin oyu da 7,4'müş. 5,7'ye gerilemiş. Gelecek Partisi 2,3, Deva 2, TDP 1,6, Yeniden Yarap 1,4, Büyük Birlik Partisi de 1,3 diyor. Bu sonuçlara göre. Tabii ki de ORC'nin bu şeyle alakalı başka bir sonuç var mı ona bakacağım. <laughs> Kocaeli seçim anketleri diyeceğim. Şöyle bakalım. Wikipedia'da şey vardı. 2023 seçim anketleri desek. İlil var. İlil lazım bana. İlil. İlil, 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 ilil. İlil. İllere göre. Heh. Şöyle bir bakalım. Kocaeli diyeyim. Kocaeli'de şöyle bir bakıyorum. Asal'da %43 çıkmış. 43. Asal'da da %5'lik bir düşüş olmuş. Ama bunu en son Ağustos'ta yapmışlar. ORC'de de Ağustos ayında yapmış oldukları ankette %35'miş. AK Parti %35 gösteriyorlarmış. Burada kaç olmuş? Kocaeli.
%34,3 çıkmış. İyi Parti 21,3 demişler o zaman da. Böyle bir araştırma yapmışlar. Tamam peki. Kocaeli'ni bitirdik. Kocaeli'ni bitirdik. Chat'e bakmıyorum. Chat çünkü muhtemelen ORC'nin anasını belliyordur şu anda diye düşünüyorum. Haklılık payı da nacizane var. Antalya sonuçlarına bakıyorum. Antalya. Şu an chat'i hayalimde chat'i okuyorum ya. Chat sana İmamoğlu atıyor. Bakmayacağım ama. Ben baktığım an orayı biliyorum. Yine ORC'ye benim üzerimden çeşitli bir ton şey olacak. Yayıncım chat'i umursamıyor. Ha, götü kalktı bunun. Bunun götü kalktı. Şimdi Antalya sonuçları var. Antalya sonuçları çok acayip yani. İnanılmaz bir sonuç. Nasıl oluyor bu? Ben anlamadım. Bunu 2320 kişiyle yapmışlar. Millet İttifakı'nın oyu %61,7 çıkmış. Cumhur İttifakı'nın oyu 28,6 çıkmış. Vay vay vay. Vay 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 vay. Şimdi 2018'deki sonuçlarda Millet İttifakı %47'ymiş. Cumhur İttifakı %45,1'miş. 2019'da yerel seçimlerde CHP listelerinden girilmiş, %50,6'ya çıkmış oyları. Millet İttifakı'nın oyu da Cumhur İttifakı'nın oyu da yükselmiş mesela. %46,27'ye çıkmış. Saadet Partisi'ni de ekleyince, Demokrat Parti'yi de ekleyince ki Demokrat Parti 0,5 oy almış burada. Toplam 1,4 desen %52 çıkmış. Altılı Masa, Cumhur İttifakı %46. ORC'de diyor ki 2023 seçimleri için yapmış olduğumuz 21-28 Ocak tarihleri arasında yapmış olduğumuz araştırmada 2019'dan bu yana Cumhur İttifakı'nın oyu %46'dan %28,5'a düştü. Millet İttifakı'nın oyu da %51'den %61'e çıktı diyor. Mesela 2018'de %17 olan İyi Parti bu arada %17 almış Antalya'da. Onu söyleyeyim. %17 almış. %17'den %25,5'a çıkmış Antalya'da İyi Parti'nin oyu. CHP'nin oyu 29,1'den 31,5'e yükselmiş. AK Parti'nin oyu 35'ten 23'e düşmüş. MHP'nin oyu 10'dan 5,5'a düşmüş. HDP'nin oyu da 7,3'ten 5,8'e düşmüş. Sonra Gelecek Partisi 2,2 falan diyor işte. O 2,2 demek Antalya'da bu arada 2,2 demek Antalya'da 30 bin oy demek. 2,2 Antalya'da 30 bin oy demek. Zafer Partisi yok. <laughs> Yemişler onların oyları. Yemişler onun oyları. Hoş geldin Memo. Baktık buna, dün baktık. Dünün haberi bu. Bakalım başka bir araştırma var mı? Bununla alakalı Antalya diyorum. En son ALF yapmış Antalya'da. ALF de yakın diye biliyorum. chp 31,2 demiş. AK Parti 28 demiş. İyi Parti 18,8 demiş. mhp 7 demiş. Ondan önce HBS yapmış. HBS de İyi Parti'ye yakın. chp 32,1 demiş. İyi Parti 26 alıyor demiş. AK Parti de 24 alıyor demiş. Bu arada ORC'ye göre İyi Parti'nin Antalya'da oyu %27 falanmış oğlum. Bunu düşürmüşler yine. <laughs> Bu düşmüş. Bu düşmüş haliymiş yani. Daha da yüksekmiş normalde. Çok ilginç. Gerçekten. Tamam, Antalya'ya da geçelim. Sırada Rize var. Bak burada patladım bu arada. <laughs> Rize'de infilak ettim bu arada. Şakasız. Hemen açıyorum ilgili sonuçları. Bir dakika. Hemen açıyorum. Şimdi Cumhur İttifakı'nın oyu ORC 980 kişiyle yapmış bunu. Cumhur İttifakı'nın oyu 52,6'ymış. Millet İttifakı'nın oyu %45'miş. Bakalım olabiliyor muymuş? Bir şey yapalım. Şimdi 2018 seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu burada %77. Cumhur İttifakı'nın oyu 77,3. Millet İttifakı %21 almış. Muharrem İnce %16,6 almış. 2019 yerel seçimlerde AK Parti'nin oyu düşmüş. AK Parti ve MHP'nin. Onu söyleyeyim, içiniz rahat olsun o konuda. Oyları düşmüş. %73 olmuş düşüp. Yani %77'den %73'e düşmüş. Millet İttifakı'nın oyu da %27. Kalan bütün oylar chp, İyi Parti ve Saadet'e gitmiş.
Şimdi bakalım 980 kişiyle bir araştırma yapmışlar. Bu sonuçlara göre 2018'de AK Parti'nin oyu %65'miş, 47,3'e düşmüş. CHP'nin oyu 13'müş, 26,4'e çıkmış. Kanka ne oldu oğlum chp burada ne yaptı? 30 bin oy almış burada, 29 bin oy almış, 58 bin oya çıkmışlar. Hatta küsuratla 60 bin oy neredeyse. İyi Parti'nin oyu %6'ymış, 13,7'ye çıkmış. MHP'nin oyu 12,4'müş, 5,3'e çıkmış, düşmüş. 12,4'ten 5,3'e düşmüş oyu. Bakıyorum başka bir araştırmaları var mı burada? Rize diyelim. Rize'de yapılan başka bir ankette yok bu arada. Sadece ORC yapmış. Sadece ORC yapmış burada. Çok garip. Kaçak çay yakma işlemi mi bu kadar etkili oldu acaba? Herhalde evet. Kaçak çay yakacağız deyince böyle bir etki yaratmış anladığım kadarıyla. Anket şirketi olsam Rize ve Konya'da anket yapmam diyen var. Çok ayıp. Seni kınıyorum bu söylemlerin sebebiyle. Evet, Rize'ye geçiyorum. Ankara'ya gelelim. Hemen açıyorum tekrar sonuçlarımı. 2018'i açıyorum. 2019'u açıyorum. 2019 Ankara. Şöyle ikisini açtım. Evet. Şimdi Şubat 2023 Ankara araştırmaları. Altılı Masa yani Millet İttifakı'nın oyu 53,4. Cumhur İttifakı'nın oyu 37,6 çıkmış. Bakalım hemen olası mı? Cumhur İttifakı'nın 2018'de Ankara'da almış olduğu oy 53,5. Millet İttifakı'nın almış olduğu oy 39,7. 2019 seçimlerine geliyorum. Altılı Masa chp listesinden Mansur Yavaş'la %51 oy almış. AK Parti'nin oyu da %47. Ama burada şey de var. Yani AK Parti MHP'ye belediye meclisinde verip Mansur Yavaş'a oy verenler de var. Onu da dikkate almak lazım. Her neyse. Saadet Partisi de 1 almış. %52 de. %52'ye hatta diğer partiler var. Zartut. %52,5'a %47,5 gibi bir sonuç var. Millet İttifakı'nın oyu aynı kalır demiş. Millet İttifakı'nın oyu aynı kalır demiş. Cumhur İttifakı içerisinden küçük partilere oy gitmiş.
Millet İttifakı'nın oyu hemen hemen aynı. Şimdi bakıyorum 2018'de AK Parti'nin oyu 40'mış, 31'e düşmüş. Ki belediye meclisine bakıyorum %41 oy almış belediye meclisinde. Bazı yerlerde tabii mhp adayı çıkmamıştır, AK Parti adayı çıkmıştır falan filan. Onun da etkisi var. Yine %41 ama. %41'den %40'dan %31'e düşmüş. CHP'nin oyu 26'dan 27'ye çıkmış. İyi Parti 12'den 20'ye sıçramış. mhp 13'ten 6.5'a düşmüş. HDP 6.4'ten 6,4'ten 4,2'ye 2'ye gerilemiş. Böyle bir sonuç var. Ankara'da böyle 2680 kişiyle yapmışlar Ankara araştırmalarını. Tamam, buna da okey. Diğer şeylere bakalım. Ankara'da yapılan diğer araştırmalara bakalım. ORC, ALF yapmış. ALF Ankara'da chp çıkıyor demiş mesela. Asal yapmış AK Parti'ye yakın. Onlar da 33,5 vermişler bu arada. Ama Ağustos'ta tabii. Ağustos'ta vermişler. Onlara göre de mesela İyi Parti 13,5'a çıkmış. 13,3'e yükseltmiş oyunu 12'den. Böyle. Bunu da geçiyorum. Ankara'yı da geçiyorum. ÖBP nerede? Ötüken Birliği Partisi'ni abi çok fatura çok geliyordu. Kapattık o yüzden. Abi Konya'ya bakar mısınız? Bak Konya bana çığlık attırdı. Konya'da gerçekten infilak ettim bu arada. Konya'da gerçekten infilak ettim. Bum bum oldum yani Konya'da. Bum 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 oldum yani. Konya'yı bir açayım. Abi yine Ekrem İmamoğlu yine bir şeyler açıyor. Açmasana artık ya. Yeter, sürekli bir şeyler açıyorsun ya. Neyse, bir şey olursa,
Ev sahipliğiniz için
canlısı olursa geçeriz. Şimdi Konya'da arkadaşlar, Konya'da Cumhur İttifakı'nın oyu %49, Millet İttifakı'nın oyu %47 çıkmış. 1670 kişiyle yapmışlar bu araştırmayı. 2018'de Erdoğan'ın oyu %74,2, Cumhur İttifakı'nın oyu %75'miş Konya'da. Millet İttifakı'nın oyu da %21'miş. 2019 yerel seçimlerinde birazcık düşüş var. Hakkını yemeyeyim şimdi. %70'e düşmüş. %75'ten %70,5'a düşmüş AK Parti'nin oyu. İyi Parti listesinden de %20 almışlar. Saadet'ten de %4 almışlar. Yani toplam %24'lük bir oyu var. Yani 21'den 24'e çıkmışlar. Burada diyor ki, bak burada diyor ki, çılgınlık bu arada, onu söyleyeyim yani. Ben çok imkansız görüyorum bunu.
AK Parti'nin oyu %59,4'ten, çünkü mhp de var. MHP'ye de oy gitmiş. %59,4'ten 41'e düşmüş. İyi Parti'nin oyu %9'dan %17'ye çıkmış. Gelecek Partisi %15 diyor ya. %15 kaç kişi demek biliyor musun? 200 bin insan demek. Sizce Gelecek Partisi Konya'dan 200 bin oy alır mı? mhp ile beraber 48,5 yapıyor. 49 yapıyor pardon. Küçük parti değiliz. Davutoğlu'nun en güçlü olduğu yer orası. Ya ben Davutoğlu'nun oy alacağı konusunda benim hala ciddi şüphelerim var bu arada. Hani diyor ki Konya'da 200 bin oy alır diyor. Hayır, 58'den 49'a düşmemiş. AK Parti'nin tek başına oyu 59. mhp %15,5 almış. Toplam %75 yapıyor oyları. %75'ten %49'a düşer diyor bu. MHP'nin oyu %15,5'muş, 7,5'a düşmüş. chp %9,7'ymiş, 12,5'e çıkmış. Bu sonuçlara göre bu arada yanlış hesaplamıyorsam mhp 1, chp 2, bir dakika kaç çöpe gidiyor? 7,5, 20, 52, 93. Kaç vekil çıkarıyor bunlar? 15. AK Parti 8 vekil çıkarıyor. 7 ya da 8 vekil çıkarıyor. İyi Parti 2 ya da 3 vekil çıkarıyor. Gelecek Partisi de öyle. Geri kalan da mhp, chp işte. Davutoğlu oturduğu sitede yönetici adayı oldu. %15 alamadı bu arada. Göktürk'te bir site. <laughs> Ay, burada Gelecek Partisi tek liste girmez bence. Ben yani ayrı gireceğini düşünüyorum. Gelecek Partisi'nin listesinden girerler. Ya 41 ilde işbirliği yapacaklar bildiğim kadarıyla. Ya sadece 10 saniye kafadan bakarak milletvekili hesabı yapan yatakta neler yapar? <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Horse. At. At arkadaşım. Minik bir şaka. Bu çok iyiymiş abi ya. Bu çok iyiymiş. Çok hoşuma gitti bu bu arada. Ama söylemeyeceğim. Sponsor olsunlar artık bana.
O neymiş, biz de alalım. Böyle bir şey abi. Baktım 10 lira mı ne öyle bir şey diyordu. Tadı çok güzel ya. Çıtır havuç yiyor. Çıtır. Evet, Konya'da da böyle arkadaşlar sonuçlar. Sırada Bursa var. Bursa sıkıntılı bir yer biliyorsunuz. Her seçim farklı bir şaibe çıkıyor Bursa'dan. Ve Bursa'yı açalım karşımıza. 2018-2019 sonuçlarını açtım. Bir de bu yapmış oldukları araştırma. 2450 kişiyle yapmışlar. Millet İttifakı %49 oy alıyor. Cumhur İttifakı %39 oy alıyor diyor iddiaya göre. Yapmış oldukları araştırmaya göre. Bu arada böyle olursa milletvekillikleri 3'e bölünüyor o da. Onu da söyleyeyim yani. 3 parti milletvekili çıkarıyor. Burası toplam 20 milletvekili çıkarıyor. AK Parti 8. Diğer ikisi 6'şer tane çıkarıyor aynen. chp ve İYİ Parti. En son ne olmuş? 11 AK Parti çıkarmış. chp 5 çıkarmış. İyi Parti ve mhp ikişer tane çıkarmış. Bu da Bursa sonuçlarıymış. Neyse, bu Bursa sonuçlarının çok önemi yok. 34, 24, 20. 5 mhp olmuş. 49 almış mhp ile beraber. Burada kaç diyor? 39 diyor. %10 düşmüş diyor oyu. Hayırlısı. Erden Timur ağlaması büyüktür ol. Erden Timur konuşunca bir şey yaptırıyor bak. Böyle olmak lazım. Ağlamayana meme yok Türkiye'de öyle. Maalesef. Yarapımı koysam 2 alıyor. Bursa'da alır bu arada. Bursa'da çok potansiyelleri var.